Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın cezaevine atıldığı gün sadece onlar değil, Türkiye'de demokrasi ve hukuk da bir hücreye kapatıldı. Seçilmiş belediye başkanlarının kayyumlarla görevden alındığı her an halkın iradesi ayaklar altına alındı. Kürt siyasetçiler susturuldukça sadece bir parti değil, muhalefetin tamamı tehdit altına girdi. Ancak en büyük yanlış bu haksızlıklar karşısında sessiz kalmaktı. Çünkü adaletsizlik bir kez başladığında sınır tanımaz. Önce bu sadece Kürt siyasetçilerle sınırlı dendi. Bizimle ilgisi yok sanıldı. Ama hukuk bir kez çiğnenmeye başladığında artık kimse güvende olamaz. Demirtaş'a yapılan haksızlıklar karşısında güçlü bir tepki verilmediği için bugün Ekrem İmamoğlu hapis tehdidiyle karşı karşıya. HDP'nin kazandığı belediyelere kayyum atanırken kimse ses çıkarmadı. Şimdi CHP'li belediyeler hukuki ve mali baskılarla iş yapamaz hale getiriliyor. O gün sessiz kalanlar bugün sıranın kendilerine geldiğini fark ediyor ama artık çok geç. Türkiye hukuksuzluğa alıştıkça adaletsizliğin sınırları genişledi. Kürt siyasetçilerin susturulmasıyla başlayan süreç şimdi muhalefetin tüm kesimlerini hedef alıyor. Mahkemeler talimatla çalışan bir mekanizmaya dönüştü. Basın özgürlüğü tamamen yok edildi. İktidarı eleştiren herkes terörist ya da vatan haini ilan ediliyor. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var. Zulüm sadece ona karşı duranları değil, sessiz kalanları da yutar. Bugün Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirme cüretini gösterenler bu gücü geçmişteki sessizlikten aldı. Eğer bir halk bir kesimin hakkı çiğnenirken susarsa o hak gaspları bir gün herkesi kapsar. Türkiye, hukuksuzluğun normalleştiği bir ülkeye dönüştü. Çünkü adalet herkes için savunulmadı. Ama zulmün en güçlü olduğu an, yıkılmaya en yakın olduğu andır. Şimdi soru şu: bu gidişata ne zaman dur denilecek?